Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın başarılı oyuncuları Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'den dizimizin setinden yeni görüntülerle, yani dizimizin 40. bölüm fragmanına muhteşem, harika ötesi bir fotoğraflar geldi arkadaşlar. Bu fotoğrafları sizlere anında iletiyoruz. Birbirinden harika görüntüler yanında olacak arkadaşlar. O yüzden kanalımıza hala abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Birbirinden harika güzel görüntülerimiz olacak, paylaşımlarımız gelecek arkadaşlar. Kanala abone olup bildirim zilini aktif edenler zaten tüm gelişmelerden işsiz haberdar olacaksınız. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.